Bir zamanlar, uzak bir köyde yaşayan sevimli bir tavşan varmış. Adı Pamuk'tu. Pamuk, diğer tavşanlardan farklıydı çünkü rengarenk tüyleri vardı. Bir gün, Pamuk ormanda dolaşırken kaybolmuş. Ormanda yeni arkadaşlar edinirken, bir tavşan köyüne ulaşmış. Köydeki tavşanlar, Pamuk'un renkli tüylerini görünce büyük bir şaşkınlık içinde kalmışlar. Pamuk, farklı olmanın bir zaaf değil, bir güç olduğunu onlara öğretmeye kararlıydı. Pamuk, köydeki diğer tavşanlara renklerin bir araya geldiğinde ne kadar güzel bir resim oluşturduğunu anlattı. Renklerin çeşitliliğinin, birbirimize öğretebileceğimiz birçok şey olduğunu söyledi. Tavşan köyü, Pamuk'un renkli tüyleri sayesinde daha birbirine bağlı ve anlayışlı bir yer haline geldi. Sonunda, Pamuk köydeki tavşanlara, herkesin farklı olduğu bir dünyada bir arada yaşamanın ne kadar güzel olduğunu gösterdi. Renklerin birleştiği bu masal, herkesin özgünlüğünü kutlamamız gerektiğini hatırlatır.